Bir de Atatürk'ü eleştirenler Atatürk'ün yaptığı hizmetin binde birini yapsa ondan sonra karşıma gelsinler. %1'ini yapsınlar, ondan sonra karşıma gelsinler. Bak yobazlarla biz uğraşıyoruz. Güçtür. Kolay değildir yobazlarla uğraşmak. Atatürk bir kalemde adamların etkisini kırdı. Ben canlarımla bak rahat rahat özgürce konuşuyorum, müzik dinliyorum. Evime resim asabiliyorum. Bahçeye heykel koyabiliyorum.
Tabii.
Un ufak ederlerdi o heykelleri. Bir resim, gazetede bile resim göremezdiniz. Bu şekilde modern genç kızlar gelip oturacaklar, sohbet edecekler. Tahayyül dahi edilemez yani. Allah vermez. Hepsini asarlar yani. Yobazlık çok korkunç bir sistemdir. Atatürk Allah'tan bir lütuftur. Mehdiyet'in öncüsüdür. Mehdi'ye zemin hazırlayan ahir zamanın çok ehemmiyetli bir şahsıdır. Metafizik bir şahıstır Atatürk. Ve çok büyük bir hizmet vermiştir. Modern Türkiye'yi kurması, demokrasinin Türkiye'ye gelmesi, Cumhuriyet'in kurulması, özgür olmamız, sanatın, bilimin teşvik edilmesi, müziğin teşvik edilmesi. Atatürk mesela bizzat kendisi hem müzik dinliyordu, hem de kalkıp oynuyordu. Örnek olmuştur. Nezaket öğretmiştir. Adab edep öğretmiştir. Stil göstermiştir. Neşeli olmanı, hayatı dolu dolu yaşamanın güzelliğini göstermiştir. Kur'an'ın sade, temiz, güzel ruhunu bizlere öğretmiştir. Gerçek Müslümanın olmanın nasıl olması gerektiğini bize öğretmiştir. İlahiyat fakülteleri kurdurdu. Var mıydı daha önce? Yoktu. İmam hatipleri kurdurdu. Var mıydı daha önce? Yoktu. Kur'an tefsiri yaptırdı. Buhari tefsir yaptırdı, hazırlattırdı. Bastırdı. İnsanların okuması için Anadolu'ya dağıttırdı. Peygamberimizin hayatını hazırlattırdı. On binlerce Kur'an dağıttırdı Anadolu'ya. O zamanın güçlükleri içerisinde. Gençlere Türk İslam Birliği'nin önemini anlattı. İslam'ın değerini, İslamiyet'in en gelişmiş, en güzel, en mütekamil din olduğunu anlattı. Ve bizzat yaşayarak da bunu gösterdi. Hutbe verdi camilerde. Hoca efendiler olan sevgisini gösterdi. Atatürk'ün özelliği neydi? Yobazlığa karşı olmasıydı. Ne yapması gerekiyordu? Nasıl davranması gerekiyordu? Ve şu an İşgal kuvvetlerinden izin alarak biz burada toplantı yapacaktık.
Tabii.
Değil mi?
Çok doğru hocam.
Önce gideceğiz İngiltere
Evet.
komutanlığına. Diyeceğiz ki biz ya burada röportaj yapacağız, konuşacağız. Müsaade var mı? Kapıya İngiliz askerini dikeceklerdi. Desturla girecektik buraya.
Tabii.
Olacağı buydu. Antalya, Akdeniz gitmişti. İtalyanların kontrolünde. Güneydoğu Fransızların kontrolünde. Yunanlar İzmir, Ege'de. İstanbul İngilizlerin kontrolünde. Ta Ankara'ya kadar dayanmışlardı. Benim babam söylüyordu. Duyuyorduk diyordu Ankara Bala'da. Top sesleri diyor. Ta oraya kadar gelmişlerdi diyor. Top seslerini duyuyorduk diyor. Dayanmışlar Ankara'ya artık yani. Atatürk hepsini kovaladı. Yani bunlar eğer suç olarak görüyorlarsa ben onların akıllarına şaşarım. Niye hakaret etmek gerekiyor ya? Niye hakaret etme özgürlüğü olsun? Atatürk hakkında zaten istediğiniz fikri konuşuyorsunuz. Ne istiyorsanız konuşuyorsunuz. Kimse size bir şey diyor mu? Peygamberimizle ilgili de adamlar dini, İslam'ı, Kur'an'ı eleştiriyor. İstediğini söylüyorlar. Hakaret istemiyoruz kardeş. Anlatamadık galiba. Küfür istemiyoruz, hakaret istemiyoruz. Ne konuşuyorsanız konuşun. Kim dinler sizi zaten? Akşama kadar konuşun. Değil mi?
Tabii.
Çok doğru hocam.
Kuşlar da ötüyor cik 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 cik. Kimse ilgilenmiyor. Siz de konuşun. Kim kale alacak sizi yani? Küfür etme özgürlüğü. Yok kardeşim, eğer illa istiyorsan kendine küfür etme özgürlüğü geliştir. Değil mi? Madem meraklısın. Ha, o olabilir istiyorsan. Varsa öyle bir cins özelliğin ki o bile ayıp, çirkin. Ama engelleyemeyiz seni tabii. Peygamberimize laf söyletmeyiz. Atatürk'e de laf söyletmeyiz. Bunu unutacaksınız. Bir tek ona değil, Fatih Sultan Mehmet'e de, Yavuz Sultan Selim'e de, Kanuni'ye de, hiçbirine hakaret etmenizi istemiyoruz kardeşim. Ecdadımıza hakaret etmenizi istemiyoruz. Bu kadar basit. Karmaşık bir şey yok. Basit demeyeyim de kolay. İnşallah. Anlaşılmayacak ne yönü var bunun?